Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Yine sizlerin karşısında çok eski bir bağlamayla çıktım. Aşağı yukarı altmış senenin üzerinde, altmış beş seneye yakın bir bağlama, çok eski bağlamalardan. Birkaç sefer tamir görmüş ama orijinallığı bozulmamış altmış altmış beş senelik bir bağlama sevgili arkadaşlar. Bu bağlamanın orijinallığını bozmadan biz yine çalar vaziyete getireceğiz. Daha önce bir tane bağlama yapmıştık, elli senelik bir bağlama. Bu da ondan daha eski bir bağlama. Oyma dut, yine kapağımız köknar, sapımız gürgen ağacı. Ama bağlamanın klavyesinde ufak tefek çarpmalar oluşmuş. Şurada hiç ses vermiyor. Bir iki perde. Bu bağlamayı da yine çalar vaziyete getireceğiz sevgili arkadaşlar. Tarihi değerini, orijinallığını kaybetmeden, kapağını değiştirmeden çalınacak vaziyete getireceğiz. Buna güzel bir tesviye yapacağız. Ufaktan klavyenin üzerine bir cila yapacağız ve telleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Fazla orijinallığını bozmayacağız bunun. Bağlamayı yapan ustamız bağlamanın içerisine kendi etiketini koymuş ama Arapça bir etiket var sevgili arkadaşlar. Sadece tarihini okuyabiliyoruz. bin dokuz yüz elli dokuz yılında yapılmış bir bağlama. O yüzden biz bunun tarihi değerini, orijinallığını hiç kaybetmeden sadece çalar vaziyete getirmek istiyoruz. Yine aynı burguları kullanacağım ben. Yeni modern burgulardan takmayacağız buna. Bu T burgularımızı yine üzerine takacağız. Artık perdeler iyice oturmuş. Bakın görüyor musunuz? Yılların verdiği şeyle yerinden ayrılmıyor bile. Yapışmış artık üzerine. O yıllarda yapılmasına rağmen çok bozulmamış, çok deform olmamış. Sadece üç beş perdesinde böyle bir bozulma olmuş. O da herhalde oturduğundan dolayı da olabilir. Şimdi tesviye mastara aldığımız zaman daha net bir şekilde belli olacak. Yapan ustanın da ellerine sağlık. Bu zamana kadar dayanmış bir bağlama. Bu bağlamayı da bize Mustafa Doğan abim getirdi. Yıllar önce seksenli yıllarda Arif Sağ Müzik Evi'nde birlikte nota dersi almıştık. O zamanlardan bir arkadaşım benim. Yine YouTube'daki kanalımızın sayesinde bizi izlemiş ve bayağı birbirimizi kaybetmiştik. Yıllar sonra tekrar kavuştuk. Bağlamasını da aldı geldi. Dedelerinden kalma bir bağlama. Kimseye emanet edemedim kardeşim dedi. Getirdi bize sağ olsun, bizi tercih etti. Biz de orijinalliğini bozmadan, tarihi değerini kaybetmeden bu bağlamayı kendisine tekrar çalar vaziyette iade yapacağız. Evet, bunu da keserek çıkartacağız artık.
Sevgili arkadaşlar, kemikten yapılmış bir üst eşik. Evet. Ağaç değilmiş. Üzerine bir kir tabakası biriktiği için ağaç gibi görünüyordu ama kesince kokusundan anladım. Eskiden şerit makineleri olmadığı için hep el testeresiyle yapılan böyle kurt ağzı geçimler sevgili arkadaşlar. Çok güzel yapılmış, görüyor musunuz? Yine aynı şekilde boğaz kısmı da biraz geriden başlanılmış ama yine de çok sağlam kalmış şimdiye kadar. Bunu yapan usta da rahmetli olduysa Allah rahmet eylesin. Güzel bir iş başarmış. Yine bu arka eşiğini de değiştirelim. Meşhur plastik eşiklerden. Herhalde birkaç sefer tamir görmüş. Bu eşik de sonradan takılmış zaten buraya. Eski eşiğin yeri de belli gibi sanki. Yine bu da paslanmıştır, sökemeyeceğiz. Ama şöyle eşiği kırarak çıkartacağız bir şekilde. Bağlamaya zarar vermeden. Bunlar da çiviyle tutturulmuş. Mastarla şöyle bir bakalım. Deforme olan yerler zaten belli sevgili arkadaşlar. Sap atmamış ama deforme olduğu için perdeler oturmuş. Eşik payımız bile yani yeterli. altmış seneyi geçkin bir süre bu bağlamanın sapı bozulmadan bugünümüze kadar gelmiş. Biz de yine uzun yıllar gidecek şekilde bunu bozmadan tesviyesini yapalım ve üzerine bir vernik attıktan sonra perdelerini bağlayıp telleyelim sevgili arkadaşlar. Şuradaki perde yerleri iyice dibe kadar oturmuş. Misineler kaybolmuş durumdaydı. O yüzden zaten çarpıyor çoğu. Şöyle üzerindeki kir ve cila tabakasını kaldıracağım ben önce. Şuralarda bayağı bir derin perde oturmaları var. Perdeler bayağı bir derin oturmuş yıllardır. Oralara olmazsa dolduracağız.
Kendi tozuyla şöyle dolgu yapacağım ben buraya. Bir daha mastarla bir bakalım. Uç kısmından biraz ben buna çekme payı vereceğim.
Boğaz kısmında dokunan bir yer var. Eskiden hep köknar ağacı kullanılıyormuş sevgili arkadaşlar. Köknar ağacının sesi daha güzel olduğu için köknar ağaçları tercih edilmiş. Geniş damar ve bunlar polyester yediği zaman biraz renk yapıyor ama verniğin altında o kadar renkli durmuyor. Kapaklar beyaz olsun, daha güzel görünsün diye ondan sonra ladin ağacı takılmaya başlanmış. Şimdi ladin ağacı tercih ediliyor. Ama daha önce de bahsetmiştim. Köknar ağacının sesleri daha güzel çıkıyor sevgili arkadaşlar. Volüm olarak ve tını olarak bence ladinden daha değerli. Yine ben üzerine renkli vernik atacağım bunun. Orijinalliğini yakalamak amaçlı. Ceviz rengi dediğimiz verniklerimiz var bizde. Onlardan kullanacağım. Eşik payımız az olduğu için fazla da oynamak istemiyorum. Ama az bir şey uç kısmından biraz daha çekme payı verebiliriz.
Üzerinden yıllar geçtiği için gürgen ağacının tozu bile aynı dut gibi sapsarı çıkıyor. Yıllar sonra artık iyice kararmış. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde buna vernik yapacağım ben. Yani bir dört buçuk beş milim kadar bir eşik yiyecek. O da normaldir. Bağlamanın sapı zaten bayağı bir sert sap. Çekmiyor. Ona göre ufak bir çekme payı verdim ben. Dış kısmından da yine cilasını bozmadan şu perdelerin oturduğu yerleri temizleyeceğim sadece. Perdelerimizi de yine aynı yerlerine bağlayacağız. Üzerindeki perde kalınlıkları sanırım kırk beş olması lazım. kırk da değil. sıfır kırk beş milim misine kullanılmış önceden. Biz bunu yine sıfır otuz beşe çevireceğiz. Bağlamanın kenarlarında hafif kırmak istiyorum. Klavye üstten bayağı bir dar. Normalde bizim şu an yaptığımız klavyelerden çok çok dar. Teller birbirine yakın olacak ama eski yapımda herhalde marşlar kullanılmıyormuş. Göz kararı. Şu anda iki buçuk. Normalde biz burayı yirmi sekize kadar çıkartıyoruz. iki buçuktan da aşağıda. Burası da yirmi sekiz yirmi dokuz gibi geliyor. Ama yine de bağlamanın sapı bayağı bir kaliteliymiş. Kuru bir sapmış. Çok kaliteli, düzgün bir sap seçilmiş. Sular da düzgün seçildiği için yıllarca dayanmış bozulmadan. Gürgen sapların bağlamada ya da enstrümanlarda diyeyim ne kadar dayanıklı olduğu buradan da belli sevgili arkadaşlar. elli dokuzda yapıldığı yazılıyor içeride. elli dokuzdan bugüne hesaplarsak tam altmış dört sene olmuş sevgili arkadaşlar. altmış dört senedir bu klavye böyle dayandığına göre gürgen sapları tercih etmekteki garantiyi de görmüş olduk. Yine burada iki tane de böyle süsleme, kapağın kenarları ezilmesin diye ardıç parçası konulmuş. Burada yine içeride ardıç parçaları var. Tekne de bayağı bir kurumuş. Çok da aslında ince değil ama kuruduğundan dolayı çok hafiflemiş sevgili arkadaşlar. Yine diğer saz gibi sesi güzel çıkacağını düşünüyorum ben bunun. Tesviye de şimdi düzeldi. Verniğimizi atacağız. Kurumasını bekleyeceğiz. Ertesi gün de bunu telleyeceğiz sevgili arkadaşlar.
Eşiği de taktıktan sonra cilasını yapalım. Bu bağlamamızın da hem ön yüzden hem de arka yüzden bombesi bayağı bir fazla. O yüzden ben yine iki taraflı bombe yapacağım eşiğe. Tam anlamıyla oturması için. Bir bakalım. Evet, biraz daha alacağız. Güzel. Zımparayla alıştırabiliriz şimdi. Tam olarak zımparayla alıştıracağım ben oraya. Arada fazla açık kalmaması için. Bakalım. Evet. Çok güzel oturdu. Birazcık daha şuradan almak istiyorum ama. Evet. Alt yüzünde şimdi bombeledikten sonra yapıştırabiliriz. Yine aparatımızla, kancalarımızla sağlam bir şekilde yapıştıracağız. Bir on on beş dakika bekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hızlı yapıştırıcı normalde birkaç dakikaya donuyor ama iyice oturması, donması için bir on on beş dakika bekleyeceğim ben. Ondan sonra eşiğimizi yapacağız ve verniğimizi atacağız. Bağlamamız küçük görünüyor aslında. Normalde otuz yedi buçuk bir tekne ama basık olduğu için biraz daha küçük görünüyor. O yüzden ben eşiğini de biraz daha bunun estetik yapacağım. Daha ince yapacağım.
Eşikle birlikte yine buralarına da hafiften vernik atacağız. Evet. Eşiğimiz de tamamdır arkadaşlar. Bayağı bir çivi çakmışlar. Bayağı bir deneme olmuş galiba. Şöyle biraz da üstüne yapıştırıcı sıkalım. Buralarda vernik attığımız zaman zaten verniğin altında kalacak. Yine sağlam bir şekilde dursunlar.
Evet, verniğe hazır şu an. Sapıyla birlikte buralarına da vernik atacağız. Ceviz rengi verniğimiz var. Oralarla dolduracağız. Evet, bununla birlikte eski rengine benzedi sayılır. Eski rengine yakın bir rengi de tutturduk. Kuruduktan sonra perdelerini bağlayacağız. Tesviyesine ve kapaktaki açılan bir kısım yerlere attığımız vernikler kurudu. Şimdi eski perdelerin yerlerine ben sıfır beş misine ile perdelerini bağlayacağım. Şu oluktan bahsetmek istiyorum. Şu sapın kenarındaki oluk eskiden perde bağlarken direkt geçirmek için çizilen çizgi sevgili arkadaşlar. Başka hiçbir fonksiyonu yok. Tabii ki zaman geçtikçe yeni icatlar çıkıyor. Şimdi değişik şekilde bağlayanlar var misineleri. Ben de böyle çubuk koyuyorum geçirmek için. Yine ben buna yirmi üç tane perde bağlayacağım. Eşiğini de çakıp telleyeceğiz. Bakalım tarihi bağlamamız nasıl bir ses verecek. Ben de çok merak ediyorum. Daha önceki yaptığımız bağlama çok güzel olmuştu. Hatta bir arkadaşımız, takipçimizin birisi çok yaklaştırmış onu. Keloğlan saz olmuş diye bahsetmişti. Evet, tını aynı onun benziyordu. Ben de zaten Keloğlan'ın parçalarından bir tanesini çalmıştım. Rahmetli Neşet Ertaş'ın parçalarından. Keloğlan'ın filmlerinde bayağı bir geçen türkülerden bir tanesiydi. Onu da çalınca arkadaşımız Keloğlan sazı gibi olmuş hocam yazmış. Bunun tını da inşallah onun gibi güzel çıkacak diye ümit ediyorum. Bağlamamızın perdelerini bağladık. Üst eşiğinde şimdi yine şimşir ağacından ben çaktım yerine. Eşiğimizin deliklerini de deldikten sonra tellerimizi takacağız. Evet, üst eşiğimiz de oldu. Tel deliklerini delebilmek için mastarla yerlerini işaretleyeceğim. Tellerin dışarı çıkmaması için ya da çok içeride kalmaması için mastarla işaretlemek gerekir. Yine işaretlerden bir milim içeriye işaret koyuyorum ben.
İnce bam telinin yerine biraz genişleteceğim ben. beş milim kadar bir eşik payı yiyecek. O yüzden ona göre bir tane eşik yapıyorum hemen ben. Köprümüz de hazır gibi. Şöyle bir daha bakalım. Orijinalliği bozulmasın diye yine eski burgularını biz taktık yerine. Bakalım şöyle. Evet, gayet iyi. Buralardan ses çıkartamıyorduk biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sesleri yakaladık. Güzel. Tesviyemiz de güzel olmuş. Bağlamamızı telleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar. Yarım asırdan fazla altmış dört yıllık bir bağlamaydı. Evet, kırıklarını, çıkıklarını yaptık. Ufak da bir tesviye geçtik buna sevgili arkadaşlar. Amaç orijinallığını bozmadan yine çalar vaziyete getirmekti. Umarım yaptığımız işi de sevgili kardeşim beğenir. Çalar vaziyete geldi bağlamamız. Tellerimizi taktık. Yine eski arızaları götürdük.
Ses volümü çok düşük. Diğer yaptığımız bağlamaya göre biraz kapağı kalın ve sert. Fazla bir volümü yok ama yine de çalar vaziyete geldi sevgili arkadaşlar. Bu bağlamamızı da bu şekilde tamamlamış olduk hep birlikte sevgili arkadaşlar. altmış dört yıllık bir bağlamayı yine çalar vaziyete getirmiş olduk Allah'ın izniyle. Orijinallerini de bozmadık. Burgularımızı da yine değiştirmedik. Burgularıyla, teknesiyle, görüntüsüyle yine eskiyi yansıtacağını düşünüyorum ben. Sevgili abim Mustafa Doğan abime hayırlı olsun, güle güle kullansın diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda farklı bir işçilikle birlikte olacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce videomuza yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.